Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda inek doğumu sırasında bir sürü mantar görmüştük. Babamla bu evlekleri bir gezelim dedik. Kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ne vereyim ya?
Neyi?
Bunu.
Mantarı mı?
He, o gün toplamış arabada koymuş.
Ahmet abin yok muymuş mantarı?
O gün işte bana buzağı attığım gün toplamış arabada unutmuş.
Dön bana doğru kızım yavaş yavaş. Gel bana doğru kızım. Ben sana göstereceğim, oralardan topla sen gel. Emine yukarı iki tane traktör gitti mi? Gel bak. Gördün sen mantarın çıktığı yerleri biliyor musun kızım? Daha koyu yeşil biliyor musun?
Hadi bakalım. Hepsini mi alayım?
Al. Al.
Hadi bakalım.
Onlar orayı toplamışlar, burayı takip etmemişler, görüyor musun?
Ver.
Görmedin mi büyüğü? <laughs>
Taş gibi duruyor ama ha. Ya bak.
Hem büyüğünü göremedik. <laughs> He? <laughs> Gel bakayım gel. Gel baban daha sana neler gösterecek bak. Gel şuraya bir çıkak bakayım gel.
O zaman videoyu durdurak da orada başlatalım.
Gel. Durduruyorum gel. Sen burayı biliyor muydun kızım? He? Öğren buralar.
Burayı bilmiyorum, yukarıyı biliyorduk.
Ben ölürsem buraları <laughs> topla işte. Onlar gelmiş toplamışlar bak koku duruyor orada görüyor musun? Ha, küçükleri de al onlar almasınlar diye. <laughs> Herhalde sabır almış bunlar. Ha şunu da al Emine gel.
Küçüğümüş bunlar ya. Biri öpmüş üstünü sanki.
Hiç olmamış ki.
Dur. Dur. Ben ters çekmişsin Emine.
Olsun, çeviririm ben onu. Gidiyor mu ben?
He.
Bismillah. Oo arkadaşlar tam evlek, tam evlek. 4. Geliyoruz.
<laughs> 6.
6. Ya alayım köklerini de ya. Annem kavurur. 7.
Ağlar koklarını al.
8. Evet. <laughs> 10.
10. Bir tane de orada var bak şurada. Onlar.
Ya ufaklar var görüyorum ha, bak şurada da var.
Dursun dursun al. Alma alma dursun.
Tamam.
Dursun onu da alacak havası.
Devam ediyoruz. Babam topluyor. Yetişelim bari. Oo. Çektim. Aklımda şuralarda. Hiç ekrana bakmıyorum. Bizim mal görükü de yok.
Burada mıydı ki sabah?
Nereye gitti ki? Ben de şöyle yamaca çıkayım. Devam.
Buradan git oradan çık hemen işte bak buraları öğren. Bak o yanından başla şöyle.
Gördüm.
Dolan gel. Hoş mu kız?
Oh.
Bakayım hoş yani.
Yok.
İyi. Bir poşet götürüyor herhalde le. Ha, benim melekten. Bunlar iyi değil. Getir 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 getir. Bunları kışın yiyeceğim ben kuruduk Allah'ım veririz. Getir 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 getir.
Neyse. Bu da bereket günü. Şunları alayım. Onlar gidersin. Arkadan de.
Şundan.
Dur işte. Çekiyor mu?
Evet.
Hazır görüyor musun? İşte. Yemin ediyorum var ya bir de.
Bibiş bibiş bibiş. <laughs> Baba es geçiyorsun. Bilerek mi bırakıyorsun küçükleri? Ha iyi o zaman almayayım ben de. Demin al dedin.
Şöyle yukarı gelen mi? O motorlar niye gitmiş yukarılara? Merak ettim.
Babamla ayrıldık. Benim şansım yaver gitti vallahi. <laughs> Şuraları bir toplayayım. Vallahi bu dağa tırmanmaklar beni ne yapacak bilmiyorum ya. Çok yoruldum. Babam gitti. Hala devam ediyoruz. Gerçekten çok yorucu. Ama inanılmaz <laughs> zevkli. İnsan var ya bırakamıyor. Bir de hani yemesem bile toplaması o kadar güzel ki. Ay bebişler. Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Keşke buranın kokusunu da paylaşabiliyor olsaydım. Bin bir çeşit çiçek. Şurada şu dikenin eline batmasının korkusu var ya.
Bence bu oldu artık. Ben oldum artık. Babama buradan selamlar. <laughs> Kendisini şu an yanımda değil ama ben de böyle ormanın içindeyim. Bulduğumda bunu göstereceğim. <laughs> Demek ki ben de iyi mantarlar bulabiliyormuşum. Hadi bakalım, devam ediyorum. Benimki de bir cesaret. Bir önceki videomda abimle bahsettiğimiz ayı yatağındayım şu an. Dediği o dağdayım. Sırf video için. Ama şu güzellik de sizinle paylaşılmaz mı? Kuzu göbeği mantar da genelde böyle bu çamların altında oluyor. Yani çocukken böyle topluyorduk. Eğer motor gittiyse motor lastik izlerinde vesaire yol boyunca oluyordu. Yani ayı kardeşe de buradan selam olsun. Nerede yatacağını çok iyi biliyor. Manzarasını çok iyi seçiyor. Ben de artık poşet bayağı ağırlaştı. Devam edeyim, bir babam bulayım. Ya var ya, bu babam da gerçekten çok fena, çocuk gibi. Poşette yer yok. Gitmiş ta nerelerde. Görünmüyor da şimdi, dur. Biraz şöyle gideyim. Kazağının önünü doldurmuş vallahi. Beni de götürmüyor, gelirim buralarda ayı yer diye. Evlekleri göstermiyor, evlek yerlerini. Neredesin? Heh. Neyse ben de şu çamın dibine biraz devrebeye bakayım bari. Madem öyle. O biliyorsa biz de biliyoruz. Neyse ki dağlar bizim. <laughs> Bir sonraki şeyde, burada bir sürü hala mantar var ya Rabbim ya. Geçerken de görmez. Heh, şunu da alayım da. Sen gel şehirde kurumsal kimliği bırak, sonra böyle mantar amelesi ol. 5 kilo var nereden baksanız. Ay. Ya gerçekten o kadar güzel bir yer ki. İnşallah bir GoPro falan alırsam, yani buraya kargo da gelmiyor, daha köy olduğu için, aldığımda o kadar geniş bu dağları size çekip göstereceğim ki <laughs> hayran kalacaksınız tekrardan. Yani kamerayla, özellikle ön kamerayla çok çok daha düşük görüntü kalitesi. Üzgünüm size yani böyle amatörce paylaştığım için ama şu an imkanlar bundan ibaret. İnşallah daha güzel videolar çekerim. Abone olursanız mutlu olurum. Böylelikle ben size daha güzel videolar çekmek için gerekli ortamı sağlamış olurum arkadaşlar.
Yılları geçirdik hep boynu bükük. Bir kere yüzümüz güldü mü
Yine ormandayız. Devam ediyoruz. Babamı ikna edemiyorum, gidemiyoruz. Tosunlar Mera'da. Biz başka bir bölgedeyiz. <laughs> Madem topluyoruz, çekeyim sizinle paylaşayım arkadaşlar. Devam. Bak gene gidiyor bak. Girdi ormanın içine, beni bıraktı burada. Neyse ben şurada bir iki üç mantar gördüm, onları alayım. Arkadaşlar mantar nasıl bulunur öğrenmiş oldum. Kesinlikle babanın gösterdiği değil göstermediği yere giderek bulunuyormuş. Ya sağ olsun bir sürü evlek yeri öğretti. Neyse arabayla gelir toplarım artık. <laughs> Gidiyor. Buldum. Gideyim de biraz hava atayım bari. Hayır. <laughs> Saklandın mı sen buraya? Devam. Biraz kurumuş mu yani? Neyse. Aldık. Devam.
Benim başım döndü, tir tir titriyor.
Bu mantarı kim ayıklayacak diyorsun?
Sıkıntı yok mantar. Annem var.
Yeter ki o zaman. <laughs> Annem de babam da öyle diyor. Mantarı diyor biraz bölün de diyor verin diyor. Anneanneme. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmanız benim için çok önemli. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu ayrı bir mantar videosu oldu. İnşallah daha farklı güzel videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.